Mesela geriden pasla çıkıyorsunuz hocam ısrarla.
Evet.
Bazı takımlar bu geriden pasla çıkarken top kayıpları yapıyorlar ve gol yiyorlar. Zaman zaman da eleştiriliyor. Gerçi siz son maçta e, hatalar oldu ama sezon genelinde böyle olmadı. Sezon genelinde başarılısınız. Ligin en az gol yiyen takımısınız. Şöyle başlayalım o zaman, biz soralım oyun anlayışınızı. Birinci soru, geriden neden bir takım pasla çıkar?
Bu oyunun fazlarından bir tanesi, bunu anlatırken sizin de söylediğiniz gibi o özellikle geriden oyun kurmaya sanki böyle çok bağlı kılıp onda boğulmak yerine birazcık daha bunu planlarımızdan bir tanesi olarak görmeniz gerekiyor. Biz de buna böyle baktık. Ana plan olarak değil, aslında biraz daha rakibi üstünüze çekmek ve mesafeleri genişletmek. Rakibin size yapacağı baskıları bu anlamda kırıp aslında bir nevi herkesin son dönemde dile getirdiği bu geçişi oynama, e, geçişi oynama isteği e, bizde var. E, rakibi üstümüze çekip belli alanları oluşturduktan sonra planladığınız organizasyonlarla, farklı e, opsiyonlarla e, rakibin baskılarını kırma e, ve aslında mesafesini genişletmek için yapılan bir e, çalışma bu geriden oyun kurma. Bu benim için olmazsa olmaz mıdır? E, aslında oyunun her fazını planlamak benim için olmazsa olmaz. O yüzden geriden oyun kurmaya da çok değer ve önem veriyorum.
En son sözünü duya, kelimesini duyabildik mi Emre Hoca'nın? Ha, hattan düştü. Peki. Ee, ha tamam hocam buradaymış.
Şu an duyuyor musunuz?
Hocam son kelimenizi duyamadık galiba, en son kelimenizi.
Ya benim için oyunun her fazını planlamak olmazsa olmaz.
Tamam.
Geriden oyun kurmak, geriden geriden oyun kurmak da bunlardan bir tanesi. Ama bunu rakibe, kendi gücünüze, kendi oyuncu profilinize göre değerlendirmeniz gerekiyor. Herkes bence özel yeni nesil teknik adamlar geriden oyun kurmayı hedefliyor ve arzuluyor, istiyorlar. Fakat bizler birazcık daha gerçekçi, elimizdeki malzeme tabiri caizse malzemeye göre bunu planlamamız gerekiyor. Benim için oyunun her fazı değerli ve önemli ama geriden oyun kurmayı biraz daha rakibin özelinde değerlendirip, onların baskılarına göre daha değerlendirip e, rakibin mesafesini uzatmak yönünde değerlendirmeye çalışıyoruz bizler ekibimle beraber.